İnsan hatalarına gelecek olursak bir üç P kuralından bahsetmiştik. Bunun üzerinden tekrar geçmek istedim. Çok da akılda kalıcı aslında bu. E, İngilizcesinden e, türetilmiş aslında. İşte people, procedure ve paperwork gibi. Personel eğitimleri ve yetkinlik birinci kural. Yani siz bir personelden bir çalışma istiyorsanız onun eğitiminden ve yetkinliğinden emin olmak durumundasınız. O gerçekleştireceği operatörün gerçekleştireceği operasyona, yani kritik alarmdan sonra yapacağı işleme operasyon adımlarının net bir şekilde oluşturulduğu, ki Mert bundan detaylıca bahsedecek, bir operasyon talimatının prosedürünün olması gerekiyor. Ve ilk iki kuralın net bir şekilde uygulandığının ve denetlenebilir olduğundan da emin olmamız gerekiyor.